Ama olanları biliyorsunuz. Hepimiz zarar gördük.
Ne yapacağız şimdi ha? Nereye gideceğiz?
Bir yere gelmiyorsunuz, burada kalıyorsunuz. Başka da bir şey söylemeyeceğim.
Hayır, hayır.
Ya geri zekalı bu adam ya.
Hadi bakalım.
Bak Zeliha, sen benim gördüğüm en güçlü insanlardan birisin ya.
Sahipsizler dizisinin heyecan dozunu artıran yeni bölümlerinde Cemo için çember daralıyor. Hapishane duvarları arasında kaderinin en karanlık yüzüyle baş başa kalan Cemo'nun büründüğü derin sessizlik, dışarıda Devran, Azize ve Melis üzerinde yıkıcı bir etki bırakacak. Özellikle Cemo'nun diziye veda etme ihtimali Melis'i büyük bir belirsizliğin içine hapsederken Devran cephesinde işler daha da karmaşıklaşıyor. Devran, Hazar'ın tehditkar gölgesini her an ensesinde hissederken, Azize de yaklaşan fırtınanın farkına varıyor. Gülsüm'ün Devran'ı hedef alan sinsi intikam planı ilmek ilmek işlenirken, Hazar'ın Devran'a karşı kuracağı acımasız oyun dizideki tüm dengeleri alt üst edecek.